Açıklanan kar rakamları video serimize hoş geldiniz. Bugün sizlere Garanti Bankası'nın açıklanan dördüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Garanti Bankası iki bin yirmi beşin son çeyreğinde beklentilerle uyumlu güçlü bir bilanço açıkladı. Banka dördüncü çeyrekte yirmi altı buçuk milyar T L net kar elde etti. Bu rakam hem piyasa beklentisinin hem de bizim beklentimizin paralelinde gerçekleşti. iki bin yirmi beş yılının tamamında ise net kar yüz on virgül altı milyar T L'ye ulaşarak yıllık bazda yüzde yirmi artış gösterdi. Çok güçlü bir karlılık performansıyla kapattı. Karlılık tarafında ana tablo hala sağlam. Son çeyrekte öz kaynak karlılığı yüzde yirmi beş seviyesine gerçekleşirken yıl ortalaması yüzde yirmi dokuzun üzerinde oldu. yüzde otuz hedefinin biraz altında kalmasının temel nedeni son çeyrekte devreye giren vergi düzenlemelerin yarattığı ek yük. Bunun dışında operasyonel tarafta belirgin bir bozulma yok. Banka iki bin yirmi beşi yüksek faiz gelirleri sayesinde güçlü bir faiz marjıyla da tamamlamış oldu. iki bin yirmi altı hedeflerine geçelim. Temkinli ama kaliteli duruyor. Garanti yönetimi iki bin yirmi altı için T L kredilerde yüzde otuz ila yüzde otuz beş arasında büyüme, döviz kredilerde sınırlı artış, net faiz marjında kademeli iyileşme, yaklaşık yüzde otuz nominal öz kaynak karlılığı öngörüyor. Burada önemli olan şu ki banka bu hedefleri oldukça muhafazakar varsayımlar altında veriyor. iki bin yirmi altı sonu için politika faizini yüzde otuz iki, enflasyonu da yüzde yirmi beş varsaymış. Şartlar biraz daha olumlu gelirse Garanti bu hedeflerin üzerine de çıkabilir. Ücret ve komisyon gelirleri hikayesinde ise güçlü ayağı olmaya devam ettiğini görüyoruz. Kredi kartları, KOBİ bankacılığı, sigorta ve ödeme sistemleri sayesinde ücret gelirleri iki bin yirmi beşte çok güçlü artış göstermiş. Yönetim iki bin yirmi altıda da yüzde otuz ila yüzde otuz beş civarında bir büyüme bekliyor. Bu da Garantinin faiz dışı gelirler açısından sektördeki güçlü konumunu koruduğunu gösteriyor. Risk tarafında da dikkatli bir normalleşme söz konusu. Takipteki kredilerde girişler biraz artmış olsa da bu sektör genelinde görülen bir durum. Yönetim bunu yakından izliyor ve iki bin yirmi altı içinde risk maliyetinin kontrollü ama normalleşmiş bir seviyede olacağını söylüyor. Burada da alarm veren bir tablo görünmüyor. Özetleyecek olursak sonuçlar beklentilerle uyumlu, marjlar güçlü, karlılık yüksek, iki bin yirmi altı hedefleri temkinli ama kaliteli, ücret komisyon gelirleri de sağlam destek veriyor. Bu nedenle kısa vadede hisse üzerine büyük bir sürpriz beklemiyoruz. Ancak iki bin yirmi altı ve sonrasına baktığımızda Garantinin enflasyonun belirgin şekilde üzerinde karlılık üretmeye devam edebileceğini, çok güçlü bir çekirdek hikayesi olduğunu düşünüyoruz. Detaylı şirket raporunu sizler de İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.